Herkese yepyeni bir videodan daha merhaba arkadaşlarım. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Uzun süredir birlikte akşam yemeği hazırlamıyorduk. Bunu fark ettim. Bugün akşam yemeği hazırlıklarına başlamışken sizi de açmak istedim. Menümüzde neler mi var bugün? Instagram'da gördüğüm çok güzel bir tarif vardı. İçerisinde böyle e, haşlanmış patates, havuç tarator, hardal sos, turşu, kırmızı soğanların olduğu nefis, ferah süzme yoğurtlu bir yaz salatası yapmayı düşünüyorum. Bir de porsiyonluk güveçlere köfte yapıp atacağım Mahir'le birlikte. Bu akşam yemeğimiz böyle olsun dedim. Sizinle birlikte hazırlayalım. Hem videomuzu da artık başlatmış olalım. Videomuza başlamadan hemen ne yapmayı unutmuyoruz? Kanala abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Eğer kanalıma abone olursanız beni yeni ve güzel videolar çekmek için ve haftada üç vlog atmak için çok daha fazla motive etmiş olursunuz. Saatlerimiz yaklaşık böyle beş beş buçuğu gösteriyor. Henüz güneş gitmedi ama ben kalın story indirdim güneşi kessin diye. Salondan da klimayı açtım, böyle sıcakta çalışamıyorum mutfakta. Bulaşık makinemde bir bulaşıklarım vardı. Onları çalıştırmıştım. Yıkandı. İlk önce onları yerleştireceğim ki bana böyle temiz çalışmayı seviyorum. Makine boş olunca da kafam rahat oluyor. Siz nasıl çalışmayı seviyorsunuz bilmiyorum mutfakta. Böyle olsun. Yazın sıcaklarda çok fazla tarif çekemedim biliyorsunuz. Girmeyi sevmiyorum. E biraz annemde, biraz dışarıda derken de akşam yemeklerinde günler böyle geçti. Bugün artık birlikte hazırlayalım. Bu videomuz da böyle başlamış olsun. Patateslerimiz şöyle haşlanıyorken bakayım olmuş aslında. Çok da erimesin. Hemen şöyle kapatacağım. Bu sıcak suyun içinde kalırsa iyi olur. Zaten kettle'dan bir su kaynatıp dökmüştüm. Ee, onların kabuklarını soyacağım, doğrayacağım. Çok eridiğinde salatada güzel olmuyor zaten patates. Bu sırada ben de makineyi boşaltayım hızlıca. Köfte için de şöyle bir kıyma çıkarmıştım. Yarım kilograma yakın. Mutfağım biraz dağınık, kusura bakmayın. Mahir File Market'ten nefis baget ekmek almış. Çok seviyorum oranın ekmeğini. Önce bardakları boşaltalım. Bulaşık makinesi parlatıcımı değiştirdim bu arada. Çok memnun kaldım. Bardakları gerçekten böyle parlatıyor.
Bir risk almıştım. Şu Linens fincanlarımı hiç atmıyordum makineye. Acelem vardı. Dün akşam atmıştım ama çok şükür bir şey olmamış. Mahir'in bayağı yüklü bir kargosu geldi az önce. Birlikte de onları açtık. Çok güzel şeyler almış. Sizinle de paylaşırım bu videoda belki. Eşleriniz için, erkek arkadaşlarınız için de fikir olur. Şimdi şu havuçları bir güzel yıkıyorum. İlk önce salatayı yapıp dolaba atmak istiyorum ki soğusun böyle. Yoğurdunu, mayonezini çeksin bol bol. Soğusun. O sırada köfteleri yaparız. Havuçları da kavuracağım biraz. Havuçlar da kavrulana kadar patatesleri doğrarız. Şu çok pratik ya. Bununla ben çok rahat ettim. Yarın belki hem misafirim gelebilir. Fazla yapıyorum ki ona da koymak için. Şimdi şöyle havuçları güzelce ben tek tek doğrayacağım ve soyacağım.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Havucu görünce aklıma havuçlu tarçınlı şöyle cevizli mis gibi bir kek geldi.
I've changed for the better this time.
Ama kışın seviyorum onu.
I thought I would never be fine.
Kışı hatırlatıyor bana. Özellikle böyle yeni yıl zamanlarında çok yapıyoruz.
I strive just to say I'm alright.
Bu yılda yaparız inşallah.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago.
Havuçlar tatlıydı. Ben şeker atmadım o yüzden. Siz isterseniz biraz tuz oranında şeker de atabilirsiniz. Bunlar kavruluyor şimdi. Patateslerin kabuklarını soyuyorum. Bakalım, umarım çok erimemiştir. Şöyle keseceğim. Çok küçük istemiyorum doğramak. E, güzel.
Salatamız son olarak bu şekilde. Bayağı çok yaptım ben. İki gün falan yeter bu. Misafirim gelirse de çıkarım. Ben zaten soğuk soğuk böyle yemeği çok seviyorum. Öğlen yemeği yerine de yerim. Akşam meze olarak da yenir. Neler koydum? Patatesi görmüştünüz. Havuç kavruldu tarator formunda. Mısır, kornişon turşu, dereotu, kırmızı soğan, kırmızı köz biber var içerisinde. Şimdi hardalını, mayonezini, süzme yoğurdunu, tuzunu ve nanesini koyacağım. Siz isterseniz pul biber, karabiber zevkinize göre baharatları da ekleyebilirsiniz. Ben Mahir hardalını çok sevdiği için şöyle biraz fazla koyacağım. Zeytinyağı da dökeceğim biraz. Yarım tabakta böyle süzme yoğurdum vardı. Hepsini koyuyorum. Biraz normal yoğurt da belki takviye ederim. Şimdi önce şu kaşıkla bir karıştırayım. Sonra büyük tahta kaşıkla karıştıracağım. Biraz daha zeytinyağı koyalım. Köftenin de şimdi soğanını doğrayıp rendeleyeceğim. Biraz da içerisine maydanoz koyabilirim belki. Gözümü yaşartmasından nefret ediyorum soğan. Ne yaparsam yapayım her şekilde benim gözümü yaşartıyor. Hiç sevmiyorum ama soğan doğrama işinden kaçamıyorum.
Ha aşkım tam zamanında. Aşkım şu fırın için içini boşaltır mısın? Direkt ızgarasına koyacağım şekilde.
Ortaya mı koyacaksın?
Yani işte nasıl koyalım?
Okey be bu.
Tamam. Şöyle. Bir de senden domatesli biber isteyeceğim.
Domatesle biber.
Evet.
<coughs> Olur.
Aşkım biber orada o tatlı biberler vardı. Geçen hafta almıştım pazardan böyle iri iri. Onlardan koyabilirim. Biraz porsiyonlar çok olacak ama yiyemezsek yarın ısıtır yeriz.
Domates hangisini istiyorsun?
Armut domates isterim aşkım. Zaten orada şey için koyacağım. Dekor için.
İki tane tamam.
Yeter. Heh, şöyle tutayım şunu. Teşekkürler. Onun turşusuna alıştık. Bana bunlar şey geliyor.
Şimdi önce bunları böyle biraz fırında kızartacağım. Fırının ateşiyle. Sonra da biraz domates sosu ekleyeceğim. O domates sosla pişireceğim. Şimdi bunlar böyle bu şekilde biraz da üzerlerine yağ koyacağım. Belki çıkınca kaşar da koyarız. Fırına gidiyor. Ay o kadar tazeymiş ki Mahir'in file marketten aldığı baget ekmek. Hiç bıçağa gerek yok. Direkt elimle böleceğim. Domatesli, e, ekşi maya, domates, fesleğenli, kekik de oluyor içinde. Ben buna bayılıyorum. Bunu böyle poğaça gibi bile yiyebilirim yani. O kadar seviyorum. Şöyle iki parça bölelim. Bir tane de zeytinli kekikli almış. O da çok güzel oluyor ama bunda kuru domates var. Bu çok hoşuma gitti. Hatta bir parça şöyle tadacağım hemen. Hmm. Çok güzel. Göstereyim. Mis gibi kokular geliyor. Mutfağım da mislendi haliyle. İki tane tencerem kaldı. Bunların da biri çelik zaten. Biri de e, bulaşık makinesinde yıkayabildiğim granitlerden. Günlük kullanımda kendimi zorlayacak hiçbir ürünü günlüğe çekmiyorum. Makineye atabilmeliyim her şeyi. Sunumluksa konsolda durabilir. Misafirim geldiğinde seve seve çıkarırım. Hemen şöyle servis tabaklarımızı alacağız altına da. İçeceğimizi çıkarırız. Salata da biraz daha dolapta soğusun. Ee, son halini tekrar e, fırından çıkınca gösteririm yemeğimizin. Yemekten sonra bir kahve içeriz. Biraz işlerim var. Onları da gene birlikte hallederiz. Hmm, suyunu salmış biraz. Diğerini de çıkar bakalım. Tereyağı parçası atmak ister miydin üstüne? Gerek var mı?
Bence yok.
Üf, çok güzel gözüküyor. Soğan bakar mısınız? Bilerek zemine koyuyorum ki altta karamelize olsun diye. Köfteyi de bu sefer kızartmadan koydum. Direkt kiremitte köfte. Az bu çok sıcaktır.
Yapmışsın yine.
<laughs> Şöyle kokusunu da gönderebilsem keşke.
Yine yapmışsın.
Göz hakkınızı helal edin. Bunu artık bir servise alalım. İçecek çıkarayım ben. Bize afiyet olsun. Tepsiye aldık arkadaşlar. Çünkü çok sıcaktı göveçler. Aa aşkım kaşar da koyabiliriz. Ama koyacağım mı? Ben de koymayayım.
Ne yapmamışım?
Ben de koymayacağım. Şunu alacağım ben yalnız. Canım bir şeyler izlemek istiyor böyle konuşanlar tarzında. Ay ya da Burcu'nun son vlogunu izleyeyim. Onu izlememiştim. Afiyet olsun. Yemekler yendi, keyifler yapıldı. E tabi şimdi ne yapacağız? Artık şöyle bir günün ikinci Türk kahvesini içelim akşam yemeğinden sonra. Hem Mahir'le böyle biz yemekten sonra e, genelde Türk kahvemizi içiyoruz. Balkonda günün kritiğini yapıyoruz. Biraz balkonda vakit geçiriyoruz.
Öyle mutfakta gene sizinle biraz vakit geçirdik. Şimdi kahvemizi de yapalım. Bir çamaşırlar vardı aklımda atmayı düşündüm. Onları çalıştırırız. Ee, bu arada ben yarın da evde olmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yarın da böyle e, bayağı detaylı bir temizlik yapacağım. Onu da vloglarım sizinle. Dip köşe girmeyi düşünüyorum. Özellikle e, bu misafir banyosuyla yatak odasını detaylı bir şekilde temizleyeceğim. Şöyle koyalım. Ee, yanına tatlı falan yapacaktım bugün kahvenin ama inan hiç yiyecek halimiz kalmadı. Yemek de çok güzeldi bu arada. İyi ki önceden kızartmamışım. Benim annem de genelde bazen şey yapar işte bu fırın yemeklerini önce fırında biraz kızartır. Şöyle alacağım ben sizi ya bir saniye. Hah, böyle daha iyi oldu sanki. İşte fırında biraz kızartır. Ondan sonra e, sosunu falan koyacaksa koyar. Ben de öyle yaptım. Gayet de güzel oldu. Sosunu da böyle içine çekmiş. Hem e, şimdi kızartma yapınca ocak da batacaktı. Mesela şu an ocağı temizliyor olacaktım. Öyle de bir avantajım oldu. Hemen şöyle iki tane sade Türk kahvesini de yapalım.
Tam günlük bir vlog tadında olmadı mı sizce de? Kahvelerimizi içtik arkadaşlar. Size orada açmıştım en son. Sonra bir arkadaşımız geldi Mahir'le. Milkshake falan yaptık. Onları içtik. Sohbet muhabbet derken saatlerimiz artık gece biri gösteriyor. Mahir'in uykusu geldi. O uyuyacak. Ben biraz Zeytin Ağacı ikinci sezona devam edeceğim. Tabii makyajımı çıkarıyorum. Nasıl su hatırlatması yapa yapa birçok takipçime su içiriyorsam şöyle şu Michelin sularımı da göstere göstere e, makyajlı uyuma işine son vermek istiyorum. Kendime yaptığım en büyük iyiliklerden biri bu sanırım. Kendimi bildim bileli makyaj yapmaya başladığımdan beri hiç makyajlı uyumam. Size de bunu tavsiye ediyorum. Bakalım inşallah ileride meyvesini yemek nasip olur. Bu şekilde videomuzu artık kapatmak istiyorum. Haftada üç gün birlikte olacağız dedik. Kısa da olsa bugün de sizi videosuz bırakmak istemedim. Yarın çok güzel detaylı evin altını üstüne getirmeli bir temizlik videosu olacak. Tabii ki sizi de açacağım. Şimdilik böyle bu videoyu kapatıyorum. Yepyeni bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın, beni desteklemeyi. Abone olmak tamamen ücretsiz bu arada arkadaşlar. Sizlerin motivasyonu benim için çok önemli. Ee, yani bir kelime de olsa, dört kelime de olsa videonun altına da yorum bırakırsanız daha fazla etkileşim alırım diye düşünüyorum ben. Videomu da artık kapatıyorum. Kocaman öpüyorum hepinizi. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. İyi geceler, hoşça kalın.